Bundan otuz yıl önce Moniyan İmparatorluğu'nda bir prens gözlerini dünyaya açtı. Bu öylesine güzel bir haberdi ki tüm halk onu bir kurtuluş ve adalet sembolü olarak görüyordu. Moniyan İmparatorluğu'na öncülük ederek Şafak Vadisi'ni birliğe kavuşturacağına inanıyordu. Bu amaç doğrultusunda imparatorluk soyluları prensi yetiştirmek için varlarını yoklarını ortaya koydular. Fakat işler umulduğu gibi gitmedi. Daha ilk doğum gününde prens kanlar içindeki bebek yatağında ölü olarak bulundu. Odanın her tarafı pençe izleriyle kaplıydı ve prensi korumakla görevli muhafızlar da aynı şekilde ölmüş halde bulundu. Bu acı durum tüm Moniyan İmparatorluğu'nu büyük bir yasa boğdu. Artık imparatorluğun bütün umutları yıkılmış ve bugüne kadar böylesine umut vadeden bir prens bir daha dünyaya gelmemişti. Bazı insanlar prensin iblisler tarafından öldürüldüğüne inanırken bazıları da onun hala sağ olduğuna inanıyordu. İmparatorluk soyluları tüm bu bilinmeyenlere ışık tutup hakikati ortaya çıkarmak için imparatorluk şövalyelerini ve ışık manastırını göreve çağırdı. Fakat tüm bunlar yaşanırken karanlığın oğlu çoktan doğmuştu. Aradan geçen birkaç yılın ardından Moniyan İmparatorluğu'nun güney tepelerinde bir takım hadiseler cereyan etmeye başladı. Çukurun en dip noktasında Lav Lord'u Tamuz çok önemli bir mücadeleyi izliyordu. Bu görkemli mücadelede en güçlü kişi ortaya çıkana kadar canavarlar birbirleriyle savaşıyordu. Dyroth sadece en iyi iblis genine sahip olmakla kalmadı. Aynı zamanda iblisler arasındaki en güçlü savaşçı olduğunu da bu iç savaş sayesinde kanıtladı. Alice bu gözde savaşçısını kendi çocuğuymuş gibi bağrına bastı ve o anda sırf onu ele geçirebilmek için bir zamanlar yürüttüğü kraliyet planı aklına geldi. Alice'in gözünde Dyroth adeta bir sanat abidesiydi. Öyle ki kısa sürede kurnazlık, aldatma ve savaş stratejisi konularında ustalaşmış, Tamuz'dan da savaşmayı öğrenmişti. Edindiği tüm bilgilerle artık karanlığın oğlu olarak Çukur'un ehil bir yardımcısı konumundaydı. Çukur Lordu adına Moniyan İmparatorluğu'na karşı savaşıp Şafak planını hayata geçirecek ve imparatorluğun parlayan kıvılcımını yok edecek yegane kişiydi.